Hisse senetlerini tek tek, eee, takip etmek, piyasa zamanlaması yaparak, eee, alım satım yapmaya çalışmak, eee, gerçekten uzmanlık gerektiren ve zaman isteyen bir iş. Eee, siz, eee, bir uzunca bir süre bu işi yapıp, eee, güzel kazanmış olsanız da ara verdiğiniz bir zaman içerisinde kazandığınız parayı kaybedebilirsiniz. Bu nedenle de aslında hisse senetlerinden portföy yapan ve bu işin uzmanı olan, eee, eee, piyasa profesyonellerinin yönettiği hisse senedi fonları tam size göre olabilir. Biz de, eee, eğitim serimize yeni bir eğitim, eee, katıyoruz ve Hisse Senedi Fonlarında Yatırım Fırsatları isimli bu eğitimimizde aslında, eee, hisse senedi fonlarının, eee, ne olduğunu, türlerini, burada alım satım yaparken nelere dikkat etmek gerektiğini, valörü, e, maliyetleri ve vergilendirme hususlarını, aynı zamanda da önümüzdeki dönemde hisse senedi fonlarını etkileyecek piyasa koşullarını konuşuyoruz. E, beş Kasım tarihinde gerçekleştireceğimiz eğitimimiz online, canlı olarak gerçekleştiriliyor ve bize sorularınızı sorabiliyorsunuz. Hepinizi eğitimimize bekliyoruz.